Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Hikaye Saati dinleyicileri. Yine bir hikayemi paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Ben Ankara'dan bir defineci. Daha önce iki hikayemi paylaşmıştım ve zaman oldukça daha fazlasını paylaşacağımı söylemiştim. Muhtemelen en yakın zamanda artık son işim olacak. Çünkü geçen sene tamamen bırakmıştım. Ancak son bir iş yapmam gerekti ve yaptım. Umarım seversiniz. Başlıyorum. Her fırsatta kazıya gidiyorduk ekibimle. Ta ki 2022 sonlarında başımıza talihsiz bir olay gelene dek. Büyük bir trafik kazası geçirdim. Çorum'da bir mezarlıkta 2 gece kalmıştım. Dönüş yolunda talihsizlik yaşadım. Ailem artık bu işlerden uzak durmam için bayağı bir baskı yaptı. Ölümden dönmüştüm. Aracımın fotoğrafını atardım ama göstermek istemiyorum. Nasıl canlı çıktım bu bir muamma. Muhtemelen koruyucularım sayesinde. Ailemin baskıları sonucu normal, düzenli bir hayata başlamak istedim. Tertemiz, yeni bir sayfa açtım. Tüm gerekli takımlarımı, dedektörlerimi, alan taramalarımı, yeraltı görüntülerimi, kameralarımı, el fenerlerime kadar her şeyimi ekibe bıraktım ve çekildim. Ta ki geçen aya kadar. Her şeyimi yoluna koymuştum. Yeni bir iş, yeni düzen, yeni yaşam. Tabii ki bu tarz bir yaşam beni borçlandırdı. Şu anki hayatım borçları ödemeye çalışmaktan ibaret. Her şeyim düzenli giderken akrabam olan bir kızla normal görüşmelerimiz oluyordu. Bu ilişki ilerledi. 3-4 ay boyunca normal bir arkadaş diyalogumuz oldu. Sonunda düşüncelerimiz ciddileşti ve ailelerimiz zan altında kalmasın diye direkt ailelerimize söyleyip nişan yaptık. Tabii bu devirde çalışarak bir şey yapmak ne kadar mümkünse, siz anlayın işte. Her şey ateş pahası. Nişanı yapmıştım tabii ki maddi olarak borcum olduğu için üstüne nişan eklenince biraz tökezledim. Dayımlarla sürekli irtibattaydık, ekibimle yani. En son yurt dışında bir kazı olduğunu ve işin içinden çıkamadıklarını öğrendim. Abim ve dayım beni zorlamaya başladılar. Görüntüleri attılar malzemenin olduğuna dair. Zaten malzeme çıktı çıkacak ama korunması olduğu için açamıyorlarmış ve başlarına gelmeyen kalmamış. Resmen yalvardılar bana gel diye. Ne çıkarsa istediğin pay senin dediler. Zaten zor bir süreçten geçiyordum. Aileme söyledim, ses etmediler. Nişanlıma söyledim, o korkuyor zaten. Benim de bu konularda ne kadar bilgili olduğumdan haberi yok. Ben de açıkçası daha fazla korkmaması için bir şey anlatmadım. Tam bir ay kimse ses etmedi ve geçen ay başında artık annem son bir defa yapabilirsen git dedi. Herkesle konuşmuştum.
Herkes razı gelmişti. İşin içinde o kadar güzel şeyler var ki. Sonunda ben de dayanamayıp yurt dışına doğru yola çıktım. Gidene kadar gözümün önüne hep bir kadın görüntüsü geldi. Kısmen rüya, kısmen de halüsinasyon gibiydi. Gelme, zarar göreceksin deyip duruyordu bana. Buna aldırış etmedim ama neden böyle bir şey yaşadığım beni şüphelendirdi tabii. Bu kadın ne alaka, orada ne var diye iyice meraklandım. Sırf merakım için bile gidebilirdim oraya. Bölgeye ulaştığımızda abartısız söylüyorum, kafamıza sıksalar 10 yıl sonra ancak bulurlar bizi. O kadar uzak bir yer. Çalışmalara başlamak için hazırlıklarımı tamamladım. Ritüel yaparken o kadını resmen karşımda gördüm. Alma, çıkarma diye sürekli vesvese veriyordu. Kendi görüntüsü gitse sesi beynimde duruyordu. Aklımla oynuyordu resmen. Yapacaklarımı bile unutuyordum onun sesinden. Dayıma konuyu söylediğimde evet, sorun o kadınmış. Dayımları da defineye yaklaşmasın diye korkutuyorlarmış o şekilde. Baktım olacak gibi değil, gerçekten uğraşıyoruz. Bıraktığım işe geri dönmek zorunda kaldım. Dostlarımdan yardım istedim, yani cinlerden. Gece 1-2 sularıydı. Çemberin içinde iletişimimi kurup istişare yapmaya çalıştım. Birkaç gün ulaşmaya çalıştım defineye ve en sonunda da ulaştım. Son kalan horasan parçasını kırarken derin bir hava hissettim. İliklerime kadar üşümüştüm ama başardım. Başardım diye bağırdım orada ama bizimkilerden ses seda yoktu. Defineye daha elimi bile sürmemiştim. Yukarı tekrar çıktım, kimse yok. Allah Allah dedim. Ne oluyor, neredeler? Aradım taradım. En sonunda bulunduğum bölgenin alt tarafında bir yamaç var. Ufacık bir su akıyor altından. Bizimkiler orada uzanmışlar. Yerde yatıyorlar. Zorla kaldırdım bunları. Ne zaman oraya gittiklerinden bile haberleri yok. Malzemeye ulaştım evet ama dokunsam bunları aşağı atacaklardı. Demek ki diyet alınacaktı. Bu iş basit olmayacaktı. Ben de geceyi bekledim. Malzemeye ulaştım zaten ama diyet vardı işin içinde. Bu işin sonu çok kötü bitebilirdi. Bu gece ne olacaksa olacaktı. Ritüel yaptım. Bizimkileri de çemberde tuttum. İkisini birbirine bağladım. Kalkmasınlar diye. Gerçekten çok vesvese geliyordu çünkü. İndim çukura. Elimi her uzattığımda annemi, babamı, nişanlımı parçalanmış şekilde görüyordum. Benimle oyun oynuyorlardı. Almamam için her şeyi yapıyorlardı. En sonunda durdum. Diyet nedir diye bağırdım. Evet, o kadın yine geldi ve bana diyeti söyledi. Diyetin ne olduğunu burada paylaşmak istemiyorum. Çok düşündüm ama bir karar vermem lazımdı. Ben kendi hissemi kabul ettim. Bizimkilere de söyledim. Diyetiniz bu, kabul ediyor musunuz dedim. İkisi de karamsar kaldı ama mecbur kabul ettiler. Etmeseler dönüp gelecektik. Alamayız çünkü. Tekrar indim. Elimde eldiven vardı. Çekip aldığımda bir kitap çıktı. Evet, bir kitap geldi elime. Eyvah dedim. Aklımdan geçen değildir inşallah. Böyle ümit ederken dilini çözemediğim bir kitap gördüm ve açıp bakmaya başladım. Neyse ki düşündüğüm şey değildi ama kötü bir şey bulmuştum. Çıkardığım şey bir büyü kitabıymış. Yukarı çıkıp bizimkilere gösterdim. Dayım, abim bir güzel incelediler ve hala korkutuluyorlardı. Buna bir çözüm bulamadım.
Acaba çıplak elle dokundukları için mi korkutuyorlardı, onu çözemedim. Şu an o kitabı satmak için uğraşıyorum. Bana verdikleri net fiyatı söyleyeyim size. 2.600.000 dolar fiyat verildi. Bulduklarımızın resimlerini paylaşıyorum sizinle. Özellikle bir mühür var. Dinleyicilerden bu konuda bilgisi olan varsa yorum yapmasını istiyorum. Ben onu okurum. Şimdi gönderdiği fotoğraflara ve videoya bakalım.
Çevrenin. Şöyle.
Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamlar ablacığım. Bizde bir babaanne vardı, düşman başına. Anlatacağım olay tam da onunla ilgili. Babaannem bizi küçüklüğümüzden beri hiç sevmedi. Yani sanki üvey torunlarıymışız gibi davrandı. Ya da başkasının çocuklarıymışız gibi. Bir kere bile sevdiğini hatırlamıyorum. Bazen okul çıkışı onun evi yakın olduğu için ona giderdik. Çok acıkmış olurduk. Bize 2 gün yemek verdi, 3. gün yeter artık dedi. Ben size her gün yemek mi hazırlamak zorundayım? Yani rastgele bir insanın evini seçsek ve gitsek illaki bize bir şeyler ikram ederdi. Ama kendi öz babaannemiz bize böyle davranıyordu. Gel zaman git zaman babaannem çok hastalanmıştı. Evden dışarı adımını bile atamıyordu. Dizleri çok ağrırdı. Bazen yürüyüş yapmak için sadece bahçeye kadar inebilirdi. Bize bile gelemiyordu artık. Bir gün okul çıkışında bizi gördü yolda. Buraya gelin diye bizi çağırdı. Allah Allah dedik. Babaannem bizi hiç sevmez ki. Neden çağırıyor şimdi? Eve gittik, bize yemek ikram etti. Kesin dedik kıyamet kopacak. Babaannem böyle bir şey asla yapmazdı. Sonra bize bir poşetin içinde toprak verdi. Bu toprağa gidin, bahçenizdeki ağacın dibine gömün dedi. Biz de poşeti çok karıştırmadık, dışındaki sadece toprağı gördük. Sanki o an babaannemin bize iyi davranmasıyla büyülenmiş gibiydik. Dediğini hiç sorgulamadan yaptık. Bu nedir, içinde ne var, neden gömüyoruz demedik. O zamanlar tahminen 4. sınıfa falan gidiyordum. Küçüktüm yani. Biz o toprağı gömdük ama gömmez olsaydık keşke. Annemle babamın arası öyle bir bozuldu ki. Babam anneme şiddet uygulamaya başlamıştı. Asla böyle bir adam değildi. Babam sabır taşı gibidir. Önünde istediğinizi yapın, asla onu bağırtamazsınız veya şiddet uygularken göremezsiniz. Her zaman ilk önce gülerek tepki verir bir kere. Ama o babam artık gitmişti. Yerine evin sürekli huzurunu bozan, en ufak şeyde sorun çıkaran bir adam gelmişti. Babamı tanıyamaz olmuştuk. Annemi sürekli ağlarken duyuyordum. Geceleri odasından hep ağlama sesleri gelirdi. Dayanamıyordum artık ona. Anne boşansana, bıraksana babamı diyordum. Ama annemin gidecek bir yeri yoktu. Anneannem ve dedem yıllar önce vefat etmişlerdi. Bizim başka bir evimiz, başka bir gelirimiz yoktu. Babama muhtaç olarak orada yaşamaya devam ediyorduk. Her türlü hakaretini alttan almak zorunda kalıyorduk.
Bir gün okuldan geldiğimde evi darmadağınık gördüm. Hayatımın en kötü günlerinden biriydi. Bütün tabaklar, bardaklar kırılmış, yerde duruyordu. Her şey tuzla buz olmuştu. Annemse bir köşeye geçmiş, sessizce ağlıyordu. Babam yoktu içeride. Ne oldu anne? Hırsız mı girdi yoksa dedim. Baban yaptı dedi. Babam evi darmaduman etmiş, sonra da çıkıp gitmiş. Hiç kahveye gitmeyen adam saatlerini kahvede harcar olmuştu. Eve gelmek, bizi görmek istemiyordu. Annemle birlikte ağlayarak yerdekileri topladık. Bir tane bile tabağımız, bardağımız kalmamıştı. Çok susamıştım okuldan geldiğim için. Çeşmeye gidip avcuma su doldurup o şekilde içmiştim. Hiç unutmuyorum o günü. Annemin biriktirdiği az buçuk bir parası vardı. Onunla gidip ucuz tabak ve bardak almıştık. Bir gün bir düğüne gitmiştik. Oradan dönerken yine babaannemin evinden geçiyorduk. Evin ışıkları yanıyordu. Babaannem henüz yatmamıştı. Babam da bir ziyaret edelim, halini hatırını soralım dedi. Biz hiç istemedik tabii. Bizi görünce sevinmeyecekti bile. Neyse eve girdik. Babaannemin hali hal değildi. Suratı bembeyaz olmuş. Babam koştu hemen. Ne oldu anne? Ne bu halin dedi. Babaannem duvarın köşesine doğru bakıyordu. Orada. Gördünüz mü onu? Orada dedi. Hepimiz oraya baktık ama bomboş duvar görüyorduk biz. Kimse yok orada dedik. Var işte, var. Siz geldiniz diye köşeye gitti. Az önce dibimdeydi. Boğazımı sıktı, ağzımı kapattı. Beni öldürecek, beni bu evden götürün dedi. Babaannemi aldık bize getirdik. Ama kadın delirmiş gibiydi. Her yerde bir şey görüyordu. Bazen tavana, bazen de duvarın köşelerine bakardı. Oradalar, geldiler diye bağırırdı. Neyse bir hafta sonuydu, okulum yoktu o gün. Öğle saatleriydi, çok iyi hatırlıyorum. Babaannem içeride uyuyordu. Bizim de bahçemizde büyükçe bir masa ve sandalyeleri vardı. Annemin yanına bir komşusu gelmişti. Komşuyla birlikte sohbet ediyorlardı. Ben de yanlarında oturuyordum. Komşusu anneme şunu söyledi. Yahu senin bu kocan birdenbire değişti. Hiç çıtını çıkarmayan adam, bağırmayan adam nasıl böyle birine dönüştü? Bu işte bir şey var. Senin bu kaynanan bir şey yaptırmış olmasın dedi. O an benim aklıma o toprak geldi işte. Anne dedim, sana bir şey söyleyeceğim ama bana kızma olur mu? Ne söyleyeceksin söyle, kızmam dedi. Babaannem bir gün bize bir poşet vermişti. Buradaki ağacın dibine gömmemizi istemişti. Biz de gömdük dedim. Annemin gözleri fal taşı gibi açıldı. Ne yaptınız siz dedi. Hangi ağaç göster çabuk dedi. Gösterdim ve orayı kazmaya başladık. Poşet orada duruyordu. İçinde de iki fotoğraf vardı. Annemle babamın fotoğrafı. Toprağın arasına saklamış onları. Yani asıl gömdürmek istediği şey toprak değilmiş. Onun içine sakladıklarıymış. Annem onları çıkarıp hemen bir cami hocasına götürdü. Cami hocası da bunun bir büyü olduğunu söylemiş. Bunu bir akarsuya atın demiş. Annem de öyle yaptı. Gerçekten onu attıktan sonra her şey eski haline dönmüştü. Babamla annemin arası düzelmişti. Ancak bu olaydan tam 2 hafta sonra babaannem felç geçirdi. Artık hiç yürüyemiyordu. Doğru düzgün konuşamıyordu bile. Bazen yemeğini annem yedirirdi, bazen de ben yedirirdim. Ben yedirirken hep gözünden yaş akardı.
Belki de bize kızdığı zamanlar gelirdi aklına. Hayat babaanneme ölmeden önce çok büyük bir ders vermişti. Annem ona 1,5 yıl boyunca baktı ve sonra babaannem vefat etti. Her şeye rağmen bakmıştı annem. Gerçekten onu cennetlik bir kadın olarak görüyorum. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.